Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın e, hayatta kalma modunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, biliyorsanız yatak falan hepsini yapmıştık. E, bir tek şey kalmıştı. E, eve tamamlamak kalmıştı. Onu da yapacağız. Böyle yerlere ahşap falan ahşap düşeceğim yani. Şöyle tamam. Heh. Şimdi şurada tavuğu pişirelim hemen. Dur, ölürsem ben buradan başlayayım yani, ama yatakta tam oluşmuyor ya. Tam or orada doğmuyorum yani. Şurada ben spawn point alayım. Tamam, spawn point çektik. Şimdi şunları bir öldürelim. Sen de öldürelim. Tamam. Bir tane daha bir koyun var şurada. Şöyle tavuk var. Kaçma! Tek, tek yiyor. Bu arada baltayla neden öldürüyor diye soracaksınız. Balta daha çok hasar veriyor. Ondan dolayı yani. Şunu ben niye oraya koydum ya? Başka yere koyardım da <laughs> neyse dur. Şuradan bir çıkalım. Şimdi bu bölümde maden bul bulacağız. İnşallah. Şu ağacı şuraya dikeyim. Hem maden bulacağız hem de evi bitireceğiz. Şu, dur. Şu tavuğu şuraya koyayım. O da pişsin. E, koyun etlerini koyup çıkacağım işte. Şey, madene ineceğim, pardon, çıkacağım diyorum. Şu yünleri atalım şuraya. Sen de sen yer değiş. Sen şuraya geç. Sen de şuraya. Şöyle. Acıktığım için e, tavuğu da yanıma al alıyorum. Şuraya. Tüyü de buraya koydum. Tamam. Şimdi daha odun da toplayacağız. Oduna da ihtiyacımız var. Şöyle tavuk var ama bu sefer öldürmeyeceğim. Şöyle küreğimi al, aldım. Şöyle bir gidelim. Hava kararmaya başladı galiba. Yoksa telefonun parlaklığı kısık galiba, ondan mı oldu?
Aynen. Tamam. Aynen, aynen gündüzmüş. Ah. Evimin girişini böyle yapacağım. Bak e, Minecraft'ı ben iki yıldır doğru düzgün oyn ay üç yıldır doğru düzgün oynamadığım için e, işte neydi onu, onu bile unutmuşum yani. Tamam, şuraları bir kazmaya başlayayım şimdi. Kömür, kömür bulmam lazım. Şunu bir kazmayla kırayım. Şuraları iyice bir kazalım. Tamam. Şu aşağı ineyim. Hani ben yukarı çıkarken o topraklar yani bana lazım olacak. Ha tamam. Madene indik. Güzel. Ha bu ışık lan buraları aydınlatıyor biraz ha. Ha demir. Şöyle. Aa bloklar düştü. Aa. Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Gel gel. <laughs> Gördü. Tamam. Şimdi e, inşallah geçen yani bundan sonraki bölümlerde e, portal yapmayı da düşünüyorum. E, portalı yapmak için e, bize gerek olan şey e, kova, yani o yüzden demir topluyoruz yani gençler. Madeni de kolay bir şekilde bulduk yani. E, bu, bu bugün şans benden yanaydı. Şöyle. Şöyle tamam. Şöyle. Hoş, çok güzel ışık veriyor yalnız ha. Nereden çıkacağım? Aha, buradan. Şöyle. Tamam. Şimdi kırık taşlarla e, evimizi tamamlayacağız. Zemini ahşaptan yapacağım yani dediğim gibi.
Böyle bir, bir stack toplasam aslında yeter ya. Böyle bir altmış dört tane. Sitenin ne olduğunu bilmeyenler varsa onun için söyledim yani. Aa, kömür. Tamam, meşale yapıp artık maden derinliklerine inebiliriz. Şöyle altmış dört. Güzel, tamam. Şöyle şuraya bakalım. Bunları şuralara kıralım. Güzel. Şimdilik e, onları daha toplamayacağım çünkü karanlık. Yani her şeyi sizin de görmenizi istiyorum. Yani karanlık olduğu için yani size göstermiyorum. Yani daha daha yani toparla. Şuraya iki blok koyayım da yani. Unutmayayım. Şunu kırayım da. Ziyan olmasın. Şimdilik eve, eve gideceğiz. Yatacağız. Yalnız baltamızın canı bitmiş resmen. Aa, kırıldı. Kaç. Gelmeyin gelmeyin. Ben yatayım, ondan sonra dövüşürüz. Aa, düştüm. Çık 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 çık. Geliyor lan. Tamam, ben yattım. <clears throat> Allah, açlık başladı. Lan gel gel. Aa, elimde kürek var, böyle büyülü. İnşallah kırılır. Aa, düştü. Abi bu ne? Verimlilik. Verimlilik iki. Aa, bunun kırılmaması lazım. Dur. Tamam abi, küremiz doldu. Çok güzel oldu be. Heh. Aa, şey yakıt bitmiş. Bu ne? Çakmak taşı da bulmuşuz. Hiç fark etmedim. Şu zombi etini yiyeyim arkadaşlar.
Envanterde bulunsun. Yani şu anki yiyeceklerimi harcamak istemiyorum. Ee, kırık taşla ev, ev edeceğiz. Şurada şunu da koy. Şimdi sopamızı aldık. Kömürümüz de var. Bir birkaç meşale yapalım. Ee, şöyle kaç tane? Bir dakika gençler. Evet gençler, geldim. Ee, şimdi madene ineceğiz. Şu ev, evi bir tamamlayak, madene ineceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi ev biraz küçük olacak. Ee, ama ben ilerleyen zamanlarda tabii büyüteceğim ben bu evi. Kaç bölüm olur bilmiyorum yani. Onu, onu bile şey yapamadım, kararlaştıramadım. Şöyle. Tamam. Yalnız üstünü kapatmak için yetmez büyük ihtimalle. Daha öne kapı da koyacağız. Oo, daha çok iş var. Şöyle şu yatağımın üstünü kapatsın yeter. Altı yeter herhalde ya. Ha, arttı, iki tane arttı. Onu da şuraya koyayım da tam bir düzenli olsun. Vallahi ev oldu yani, bildiğin ev oldu. Şimdi e, şey alacaktık. Ha, odun. Odundan sonra da şeyi madene ineceğiz. Şu zombi etini yiyeyim de. Tamam. Aa, zehir vermedi. Oo. Tavşan var abi. Vuramadım. Aa, tavşan eti. Bak tavşan eti en iyi et gençler. Tam doyuruyor yani. Onda et çıkmadı. X P çıktı. Yani bunu pişirince var ya. Hatta bir de tavşan yemeği gençler, onu kaseyle yap yapıyorsunuz oyunda. Yani böyle nasıl diyeyim yani, tüm et barlarınız, yani şurada etler var ya tam sağ üst köşede işte. Oradaki et barlarınızın hepsi doluyor neredeyse. Zombi etini yiyeyim de. Tamam. Bu açlıktı değil mi? Heh. Tamam. Şuradan yürüyelim hemen.
Abi her taraf çöl ya. Ağaç yok. Aslında iskelet bulsak e, ağaçları hemen büyütürüz. Biliyorsunuz ki kemik tozu oyunda her şeyin hızlı büyümesini sağlıyor. Ama iskelet bulacağız inşallah. İskelet orta, iskelet de yok yani ortada. Şöyle o düştük. Düştük. Abi bir ağaç istedik yani, çok bir şey mi istedik? Şöyle bak yaptım ben hala orada. Şu ileri gideyim. Umarım ah ah maden bulduk. Kazmam nerede? Ben kazma da evde kalmış. <laughs> Ay ay. Boşuna sevindik. Yo, hiçbir şey boşuna değildir. Ama benim kazmam yanımda diye hatırlıyordum ya. Tamam. Verimlilik iki şey, evimin önündeki çimenleri almayı düşünüyorum. Şöyle. Heh. Şu tahtayı da alalım da o çünkü kırılmaya gelmiş taş kazmamız. Hayır, taş e, kazmamız. <laughs> Dilim dönmedi orada. E, tahtayı kullanırız yani şey olursa. Kırık taşımız zaten var. E, toplayacağız ama daha yok, <laughs> toplayacağız. Öyle öyle yapacağız inşallah. Dur. Hop. Heh. Şöyle kömürleri alacaktık. Bir dakika, bunlar taş kazmayla kırılıyor mu? Ay, tahta. Ha, tamam. Yakıt olarak kömürü kullan kömürü kullan kullanırız ya. Şey bulamadık ya. Ağaç.
Gençler ben burayı toplayayım, ondan sonra videoya devam edelim. Aa, inek de çıktı. Şu ineği de alalım. Tamam. Şimdi kendimize bir zırh yapacağız. Deri zırh. İnşallah. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şunları şöyle bir saniye. Şu demir olsun. Şu çiğ olan şeyleri hemen sandığıma koyayım. Şöyle pantolon yapalım. Tamam. Güzel. Demirlerimiz oluyor. üç oladı, tamam. Şimdi iki, iki tane e, sopa gerekiyor. Neyse ben demirleri de şey yapayım. Sandığa. Tamam. Şöyle. Abi bir tane zırh barımız oldu ya. Neyse biz demir toplarsak yaparız. Bir şeyler işte. Şöyle devam edelim. Böyle gece madene giriyoruz yani. O da bir şey yani. Şu verimlilik olan kürek anında kırıyor. Daha iyi yani. Ama ben taş küreğimle devam edeceğim yani. Burada bir hatırlarım yani. Şöyle. Şöyle koyayım. Lan canım kalmadı. Oho. Öldük ya. Neyse. İskelet. Hah, tamam. Ağaç olmuş. Tamam. Şimdi bir tane baltamı alayım.
Hı. Şuraya dikelim. Hemen kemik tozu yapalım. Tamam. O güzel bir ağaç çıktı. Bakayım. Tamam, bir tane daha olmuş. Bir tane daha aynı yere dikeceğim. Tamam. Oha. Ağacın içine, içine sıkıştım ya. Tamam. Bir tane kalmış. Tamam. Burada da, burada da fidan var. Hemen İskeletler inşallah zırhı, zırhı düşer. Düşmedi. Tamam. Kemikleri de aldık. Tamam. Şöyle. Heh. üç, üç yapınca büyüyor. Tamam. Neyse. Evet gençler, kaç dakika olmuş? Oo, yirmi bir dakika olmuş. Bu videoyu da burada bitirelim. Diğer bölüm ev bitmiş olur. Bay bay.